Yıldızların Altında Küçük Ay'ın Macerası. Bir zamanlar uzak bir köyde Küçük Ay adında sevimli bir ay varmış. Küçük Ay gökyüzünde pırıldayan diğer yıldızlarla birlikte yaşarmış. Ancak Küçük Ay'ın bir hayali varmış. Dünyayı ziyaret etmek ve insanlarla tanışmak. Bir gece Küçük Ay gökyüzünde parlıyormuş ve bir çocuk onu görüp "Ne kadar güzel bir ay" demiş. Bu sözleri duyan Küçük Ay çok sevinmiş ve dünyayı ziyaret etme kararı almış. Ancak dünyaya nasıl gideceğini bilmiyormuş. Küçük Ay macerasına başlamak için gökyüzündeki yıldız dostlarından yardım istemiş. Yıldızlar ona bir plan yapmışlar ve onu bir yıldız ışınıyla dünyaya göndermişler. Dünyaya inen Küçük Ay çocuklarla dolu bir parkta kendini bulmuş. Çocuklar Küçük Ay'ı görünce büyük bir şaşkınlıkla ona yaklaşmışlar. Küçük Ay çocuklarla tanışmış ve onlara kendi hikayesini anlatmış. Küçük Ay çocuklarla birlikte oyunlar oynamış. Macera dolu hikayeler dinlemiş ve birlikte yıldızları izlemişler. Her gece çocuklar yataklarına giderken Küçük Ay gökyüzündeki yerine dönüp yeni dostlarına veda etmiş. Küçük Ay'ın dünya macerası çocukların kalplerinde bir iz bırakmış ve onların gökyüzüne bakışını değiştirmişti. Artık her gece yıldızları izlerken Küçük Ay'ı ve onun macerasını hatırlarlardı.